Görecek ne çok şey var, hoş yaratmış yaradan. Aleme değer katar, durmaz çalışır insan. Her yeni günle doğar, hiç tükenmez heyecan. Haydi gidelim dostlar. Hazır mavi karavan, mavi karavan, mavi karavan.
Hmm. <laughs> Cemre'ye bütün ödevlerini bir oturuşta yaptırdım. O da oyun oynayacağız diye razı oldu. Tabii hemencecik de uyuyakaldı. <laughs> Hı? Hı? Oh be! Nihayet Cemre'siz maceralar yaşayabileceğim. <laughs>
Kim bilir abim bensiz ne maceralar yaşıyor. Of, nasıl da uyuyakaldım. Tabii her işi ben yapıyorum. Masayı kur Cemre, masayı kaldır Cemre, odanı topla Cemre, ödevini yap Cemre. Abim de bahçede bensiz bir güzel... Aa! Uçuyor. Ben de uçacağım. Yaşasın. Ben de uçacağım. Hemen kelebek kanatlarımı alıp geleyim.
Keşif uçuşumuz başarılı. Hı? Hı? Aa! Aa! Allah! Bekçi Murtaza! Ha? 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 Eyvah! Bir tuhaflık olduğunu fark etti. Ne yapacağız şimdi? Hay Allah! Kedileri oradan bir şekilde indirmem lazım. Ha? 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 Ah, oh, çok şükür Allah'ım. Ucuz atlattık. Keşif uçuşumuz devam ediyor. <laughs> Ha? Dutlar on güne olgunlaşır. Dedemle silkeleriz bir güzel. Cemre'ye de veririz. Mutlu olur canımın içi. <laughs> Ah Cemrecik, nasıl da mışıl mışıl uyuyordur şimdi. Ha?
<laughs>
Aa, Cemre!
Aa, abi!
Ha? Cemre, ne yaptın sen abicim?
Mutluluktan havalara uçtum abi.
Ha?
Ne yapıyorsun? Ben daha yorulmadım. Bütün gün uçabilirim.
Nereye uçuyorsun Cemre? O tüyden kanatlar seni taşır mı sanıyorsun?
Taşımaz mı? Bal gibi de taşır. Kuşların da tüyden kanatları var. Benim kanatlarım beni neden taşımasın?
Sen kuşlardan daha ağırsın. Ayrıca uçmayı bilmiyorsun.
Hı, ben şitto muyum?
Hayır canımın içi. Sen şişman falan değilsin. Yalnızca bu kanatlar seni taşımaya yetmez. Ha?
Şittoyum ben. Allah'ım ne yapacağım? Ya bayramlığım bana olmazsa kırmızı ayakkabılarım, kırmızı şapkam.
Aa, hayır yanlış anladın. Beni dinle. Seni ben kucağıma aldım ya az önce. Dedim ki benim güzel kardeşim ne kadar hafiflemiş, çok zayıflamış dedim. Anneme ispikleyeyim de daha çok yemek yesin dedim.
Yemem. Asla yemem. Bayramdan sonra belki yerim.
Oh. Ha?
Sen nasıl uçuyorsun peki o kanatlarla? Sen benden daha şittosun.
Hı? Ben uçmuyorum Cemre. Uçuyormuş gibi yapıyorum.
Nasıl muş gibi yapıyorsun?
Ben halatlar yardımıyla uçuyorum.
Aa, halatlar bana da yardım etsin olmaz mı? Sevgili halatçıklar, lütfen bana da yardım edin. Ben de uçmak istiyorum. La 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 la. Ben bir küçük kelebeğim. La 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 la.
Hmm.
Ben de çiçeklere konacağım. Tıpkı kelebekler gibi.
Ha, dur sakın. Sen büyük bir kelebeksin. Dur.
<laughs>
Ha, ne yaptın Cemre?
Döne döne uçarım, çiçeklere konarım. Döne döne uçarım, çiçeklere konarım.
Cemre dönme artık. Bak kanatların kopacak yoksa.
<laughs> Eyvah! Kanatlarım düştü.
Ay.
Uçamam artık eyvah! Uçamıyorum. Düşüyorum. Eyvah!
Ha, korkma abicim, kurtaracağım seni. Sağ salim indireceğim.
Kurtar beni abi, kurtar. Abi! Oh, kurtuldum elhamdülillah. Abi, teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Ha? Aha.
<gasps>
Ha?
Gitti. Kanatlarım gitti.
Ha?
Artık uçamam. Kelebek değilim ben artık.
Of.
Ha?
Ha?
Cemre, neden ağlıyorsun yavrum?
Hı. Hı?
Hı?
Dede.
Hı?
Cimcimen artık uçamayacak dede. Kanatlarım gitti dede.
Hı. Üzülme bu kadar cimcime. Sana yeni bir kanat yaparız.
Pembe olsun, yok mor. İçinde yeşil ve sarı da olsun. Rengarenk olsun dede, rengarenk olsun. Yaşasın! Yeni kanatlarım Yaşasın!
Hı? Aa. Hayırdır evlat? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Hayır ama hayallerim suya düştü diyebiliriz.
<laughs> Yahu sen Cemre'den habersiz uçabileceğini mi sandın?
Evet, güzel bir plan yapmıştım. Uyuyacaktı bütün gün.
<laughs> İlahi çocuk, hiç bütün gün uyur mu bu cimcime?
Ne yapalım? Başa gelen çekilir.
Hmm, abi olmak kolay değil. Eh. Hmm. Çok yormuş seni bu cimcime, belli.
Yoruldum vallahi dede ya.
Ben de sizi böyle kanatlarla görünce Hezarfen Ahmet Çelebi'yi hatırladım.
O da uçmuştu değil mi dede?
Evliya Çelebi'nin, yani senin isim baban, meşhur gezginin seyahatnamesinde anlattığına göre Hezarfen Galata Kulesi'nden havalanıp Kız Kulesi'ne kadar uçmuş.
Ha? Vay be, nasıl bir duygu acaba? Hmm, Galata Kulesi'nden diyorsun. Bu Galata Kulesi yüksek mi dede?
Hmm, bilmem, bir bakmak lazım.
Ha? <laughs> Yola çıkma zamanı. Hı?
Hmm. Hmm.
Vay! Fotoğraflarda göründüğü gibi değilmiş. Yakından çok daha büyük.
Hmm.
Ha?
Uh, sorry.
It's okay. Never mind.
<laughs> How cute. Oh, sweetie.
<laughs> Ne oldu Çelebi? Kule çok uzun diyordun.
Hiç. Şey, bu İngilizler de amma uzun oluyorlar dede. <laughs> Asansör muhteşem dede. Tıpkı filmlerdeki gibi.
Hı hı.
Of dede, şu manzaraya bak.
Ya.
Kız Kulesi. Şimdi Hezarfen Ahmet Çelebi buradan havalanıp Üsküdar'a kadar uçmuş mu yani dede? Nasıl olur?
Bu bir rivayet evlat ve ne yazık ki seyahatname haricinde herhangi bir kaynakta da geçmiyor.
Hı?
Ama Hezarfen olarak anılan Ahmet Çelebi kahraman olunca hikaye daha inandırıcı geliyor demek ki.
Hı? Hezarfen ne demek dede?
Hezarfen Farsça bin ilim demek.
Hmm.
Yani Ahmet Çelebi pek çok bilim dalında uzmanmış.
Hı? Hmm.
Rivayete göre Ahmet Çelebi bin altı yüz otuz iki yılında rüzgarlı bir havada buradan kuş kanadına benzer bir düzenekle havalanmış ve İstanbul Boğazı'nda üç bin metreden fazla süzülerek Üsküdar'daki Doğancılar Meydanı'na inmiş.
Hı? Hı. Kız Kulesi'ni de geçmiş demek.
Hı hı.
Bu kuleler neden var dede? Çok güzeller ama diğer yapılara benzemiyorlar. Neden böyle yüksek yapılmışlar? Hı?
Sen şimdi bu balkonda üç yüz altmış derece döndün değil mi?
Hı. Hı hı. Hı.
Yani şehrin her köşesini görebildin.
Hı. Evet, ilk defa İstanbul'u her açıdan gördüm.
Peki şehri koruman ve gözetmen gerekse ne tür yapıları tercih edersin?
<laughs> Tabii ki kuleleri.
İşte İstanbul'da tarihin en eski çağlarından beri çok önemli bir liman şehri ve ticaret merkezi olduğundan ziyaretçisi bolmuş.
Hı? Aa.
Şehrin hakimleri de bu kulelerden şehri koruyup gözetmişler.
Vay, çok mantıklı.
Hı? Galata Kulesi Cenevizliler tarafından on dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir.
Hı?
Günümüze kadar da çeşitli onarımlardan geçerek korunabilmiştir.
Hmm. İyi ki korumuşlar. Bu muhteşem şehri fethettiği için Sultan Fatih'i her geçen gün daha çok seviyorum dede.
Vefalı evladım benim.